Teknolojideki hızlı gelişim yakın dönemde askeri alanda zor ve tehlikeli görevleri gerçekleştirmek için insansız araçların üretilmesine imkan tanıdı. Drone olarak da bilinen insansız hava araçlarının yanı sıra insansız kara araçları da askeri görevler için geliştiriliyor. Askeri dronlar günden güne gelişirken donanma güçleri de drone dünyasına insansız deniz araçlarıyla adım atmış durumda. Türkiye'nin ilk insansız silahlı deniz aracı olan ULAQ da geçtiğimiz Şubat ayında suya indirildi. Yüksek risk içeren faaliyet alanları başta olmak üzere su üstü ve su altında muhtelif uygulamaları olan insansız deniz araçları, maliyet avantajı ve insan gücünden tasarruf sağlamak için kullanılıyor. Gemilerin su üstü atışları sırasında uygulanan hedef ve hedef çekme görevlerinde insansız sistemlerin kullanımı dünyada giderek yaygınlaşıyor. Geleceğin deniz savaşlarında insansız deniz araçları, hatta personelsiz gemiler çok önemli rol oynayacak. Bu nedenle birçok ülke donanması şimdiden gelişmiş insansız deniz araçları için büyük yatırımlar yapıyor. Denizde mürettebatlı savaş gemilerine eşlik etmek için inşası planlanan orta ve büyük insansız deniz araçları farklı görev ve pozisyonlarda kullanılabilecek. İnsansız su üstü araçlarının tarihi İkinci Dünya Savaşı'na kadar uzanır. Ancak bu araçların kayda değer yaygınlıkta kullanımı özellikle iki binli yıllardan başlar. Günümüzde ise insansız deniz araçlarının kullanım alanları teknolojik gelişmeler çerçevesinde her geçen gün genişliyor. Bu kullanım alanları içerisinde hedef tespit ve teşhis, düşman unsurlarına angajman, tanımlanmış deniz resminin tesisi ve deniz kontrolünün sağlanması gibi görevler sayılabilir. İnsansız deniz araçları ilk olarak mayın temizleme ve hücum sonrası hasar tespit gibi görevler için geliştirildi. Zaman içerisinde Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Japonya, Almanya, Danimarka ve Hollanda gibi farklı ülkeler tarafından tasarlanan araçlar bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar genellikle bu amaçlarla kullanıldı. bin dokuz yüz doksanların sonlarına doğru Amerika Birleşik Devletleri Owl ve Roboski isimli iki insansız suüstü aracı prototipi geliştirdi. Bu araçlar yoğun olarak istihbarat toplama ve keşif gözetlemede görev aldı. Roboski başlangıçta gemilerin fiili silah atışlarında hedef olarak kullanılmıştı. Daha sonra üzerine yerleştirilen sensörlerle su üstü keşif aracına dönüştürüldü. Bu modellerin yeni versiyonu olarak iki binli yılların başlarından itibaren geliştirilen Owl M K iki, Amerika Birleşik Devletleri Donanması tarafından iki bin üç yılında icra edilen Irak Harekatı esnasında sıcak savaşta da kullanıldı.
Amerika Birleşik Devletleri tarafından üretilen insansız su üstü araçların etkinliği özellikle Körfez Savaşı sırasında görülünce diğer ülkelerde donanmaları için bu tarz araçlar geliştirme çalışmalarına başladı. İsrail firması Rafael iki bin üç yılında günümüzde de kullanılan Protector isimli yüksek süratli bir otonom insansız deniz aracı imal etti. dokuz metre boyunda stealth özelliğe sahip ve dizel motoruyla saatte doksan iki kilometre hız yapabilen Protector, sert gövdeli şişme bot şeklinde üretildi. Yüksek hızda manevra kabiliyetine sahip olan araç hem otonom olarak çalışabiliyor hem de uzaktan kumandayla yönlendirilebiliyor. Araç geniş durumsal farkındalığın yanı sıra ayrıntılı görev planlama ve yürütme yeteneklerini sağlayan gelişmiş sensör suiti ve komuta kontrol sistemine sahip. Sensör paketi, radar, top light elektrooptik yönlendirici ve her yönden üç yüz altmış derece navigasyon kamerası içeriyor. Bu suit, hedeflerin ve engellerin gece ve gündüz tespitini, ayrıca takibini sağlıyor. Üzerinde bulunan kameralar sayesinde gerçek zamanlı video geri bildirimi sağlayabiliyor. sıfır virgül beş inçe kadar kalibre silahlar için Mini Typhoon stabilize silah istasyonu, yüksek basınçlı su topu sistemi ve yardımcı sensörleri var. Stabilize Mini Typhoon, lazer hedefleme sistemi sayesinde mükemmel atış doğruluğu sağlayabiliyor. Yüksek basınçlı su topu sistemi ise düşmana hasar vermek ve yangın söndürme görevlerinde kullanılmak üzere tasarlanmış. Stabilize edilmiş bir Spike füze fırlatma sistemi de alternatif olarak uzaktan hassas vuruş kabiliyeti sağlamak için Protector'e entegre edilebiliyor. Protector'ün liman yaklaşma sularında, nehirlerde ve kıyı sularında kuvvet koruma, keşif gözetleme, mayın harbi, elektronik harp gibi görevleri yürütmek için üretilmiş farklı modelleri de bulunuyor. İsrail donanması dışında halen Meksika ve Singapur donanmaları da Protector kullanıyor. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri Savunma ve İleri Araştırma Projeleri Ajansı DARPA iki bin on yılında bir mürettebatsız gemi projesini hayata geçirdi. Proje kapsamında iki bin on dört yılında Donanma Araştırma Bürosu O N R ile birlikte çalışmaya başlayan DARPA, prototip gemi için test çalışmalarını başlattı. iki bin on altı yılında ise Sea Hunter adı verilen insansız su üstü gemisi suya indirildi. Denizaltıların keşif ve yok edilmesinde kullanılacak olan bu geminin gelecekte mürettebatsız olarak aylarca açık denizde seyrederek binlerce kilometre yol kat edebilen okyanus tipi bir araç olması planlanıyor. Başlangıçta yirmi milyon dolarlık bir bütçeyle inşa edilen prototip gemi kırk metre uzunluğunda bir trimaran. Saatte elli kilometre hız yapabilen otonom araç iki dizel motora sahip. yetmiş günlük seyir için yeterli olan kırk ton yakıt da dahil yüz otuz beş ton ağırlığında olan otonom gemi ayrıca operatör kontrolünde de uzaktan kumanda ile çalışabiliyor. Sonar sistemine de sahip olan Sea Hunter hem aktif hem de pasif olarak sonar araması yapabiliyor. Gemi yapılan testlerde bir kilometre mesafede bulunan bir denizaltıyı tespit etmeyi başardı.
Diğer gemileri ve denizdeki engelleri algılayabilmesi için gelişmiş optik sistemlerle donatılan Sea Hunter'ın ilk etapta silahlandırılması düşünülmüyor. Hala deniz testlerine devam eden Sea Hunter'ın başarılı olması durumunda geminin silahlandırılabileceği, mayın ve denizaltı karşıtı görevlerde kullanılabileceği belirtiliyor. Ayrıca muhrip bir geminin işletme maliyeti olan günlük yedi yüz bin dolara kıyasla günde sadece on beş yirmi bin dolarlık bir maliyet ortaya koyması da Sea Hunter'ı ön plana çıkartıyor. Sea Hunter'ın Amerikan donanmasına teslim tarihi ise henüz net değil. Ayrıca halen İtalya'nın U-Ranger mayın tarama, Çin'in Jinghai, İngiltere'nin RSIMS, Fast ve Mast, Singapur'un ise Venus isimli insansız su üstü araçlarını kullandığı biliniyor. Türkiye'de dünyada hızla gelişmeye devam eden otonom gemi çalışmalarına katıldı. Meteksan Savunma ve Ares Tersanesi işbirliğiyle Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı ULAQ üretildi. Tasarım çalışmaları Ağustos iki bin yirmide biten ULAQ SİDA, donatım faaliyetlerinin ardından Aralık iki bin yirmide suya indirildi. ULAQ dört yüz kilometre seyir menziline, saatte altmış beş kilometre sürate, gündüz ve gece görüş kabiliyetine ve milli kriptolu haberleşme altyapısına sahip. Gelişmiş kompozit malzemeden üretilen bir SİDA olan ULAQ, keşif gözetleme, istihbarat, su üstü harbi, asimetrik harp, silahlı eskort ve kuvvet koruma, stratejik tesis güvenliği gibi görevlerini icra edebilecek. ULAQ'ı karadan mobil araçlar veya karargah komuta merkezinden ya da denizden fırkateyn ve uçak gemisi gibi platformlardan kumanda etmek mümkün. İlk SİDA ULAQ'ın milli füze sistemleri üreticisi Roketsan tarafından sağlanan dört adet Cirit ve iki adet L-Umtaş füze sistemleri ile iki bin yirmi bir yılı ilk çeyreğinde atış testlerine başlaması planlanıyor. ULAQ, farklı operasyonel hareket ihtiyaçlarına cevap verebilecek şekilde füze sistemlerinin yanı sıra elektronik harp, jamming yani karıştırma gibi farklı tiplerde faydalı yükler ve farklı haberleşme ve istihbarat sistemleriyle donatılabilecek. Bununla birlikte kendisiyle eş veya farklı yapıya sahip diğer SİDA'larla operasyon yapma, İHA, SİHA, TİHA'lar ve insanlı hava araçları ile müşterek hareket kabiliyetlerine de sahip. Diğer yandan ULAQ, uzaktan kontrol haricinde yapay zeka ve otonom davranış özellikleri gibi üstün yeteneklerle de donatılacak. İnsansız deniz araçları alanında Ares Tersanesi ve Meteksan Savunma tarafından başlatılan projenin ilk aşaması olan üretim hattındaki prototip SİDA'nın ardından istihbarat toplama, mayın avlama, denizaltı savunma harbi, yangın söndürme ve insani yardım, tahliye amaçlı insansız deniz araçlarının da üretime hazır hale geleceği belirtiliyor. ULAQ SİDA'nın Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giriş tarihi henüz kesin olarak belli değil. Ancak tamamlandığında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne çok önemli yeni kabiliyetler sağlayacağı kesin.